Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün yine birbirinden güzel 3 tane buluşla sizlerleyim arkadaşlar. Hemen ilk buluşuma geçmek istiyorum. İlk buluşum ofiste, iş hayatında çok yoğun çalışan insanları ilgilendiriyor. Biliyorsunuz ofisin içinde dışında koşturmaya başlıyoruz, işin ucundan tut. Bir oraya git, bir buraya git derken yok vergi dairesine git, oraya gel, buradan çık derken üstümüzdeki takım elbise, döbiyes, kıyafet kanter içinde kalıyor ve o ter kuruyunca çok kötü bir koku kalıyor. Ne kadar parfüm de sıksak üstüne o koku bizi ve çevremizdekileri çok rahatsız ediyor. Dedim ki İskender sen ne yapabilirsin de buna bir çözüm bulabilirsin dedim. Şöyle bir şey geliştirdim arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz şu küçük çam ağaçları. Bunlar arkadaşlar araba kokuları. Ben de arabamda çok sık kullanırım bunları. Çok da güzel kokuyorlar. Ben bunlardan şu şekilde kendime bir kolye yaptım. Hemen göstereyim. Bu şekilde yaydığınız zaman etrafa daha güzel kokular, güzel çam kokuları salmış oluyorsunuz. Hem sizi hem çevrenizdekileri ferah bir koku sarıyor arkadaşlar. Üstelik bu çam kokusu da aynı zamanda zihnimi açıyor, daha iyi çalışmama sebebiyet veriyor arkadaşlar. Siz de bunları kendinize alıp farklı dizaynlarla kullanabilirsiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
İkinci buluşum akıllı telefonlarla ilgili arkadaşlar. Biliyorsunuz akıllı telefon için her şeyi buldular. Kırılmaz ekranını buldular, envai çeşit kılıflarını buldular, bir şeyler yaptılar, ettiler ama ıslanmasına çözüm bulamadılar arkadaşlar. Ki bu telefonlar için çok önemli bir şey. Nasıl biz ayağımızdan su aldık mı hasta oluyoruz, telefonda ıslandı mı bitti. Ondan bir hayrı bekleme arkadaşlar. Diyelim ben durakta durduğum zaman otobüs durağında bekliyoruz. Açtım telefonumu, baktım beni Okaner arıyor. Ama yağmur, çamur bir geldi üstüne. Telefon kulağa gidene kadar işi bitti. Dedim ki İskender Sivrizeka, sen buna yine bir şey bulursun edersin. Ben de şöyle bir şey yaptım. İşte şu doğum günü şemsiyelerini arkadaşlar şöyle önden göstereyim. Görseli de gayet güzel, şirin duruyor. Arkadan da şu şekilde bantladım. Şöyle göstereyim size. Bir tarafına şöyle, bir tarafına da böyle bant yardımıyla yapıştırdım. Güzelce tutturdum sıkı bir şekilde. Şimdi yine duraktayım diyelim. Telefonum çaldı. Zring zring. Aa Okaner kardeşim. Telefonu şöyle tuttum. Buradan yağmur vuruyor. Buralardan aşağı düşüyor. Görsel anlamda da bir şölen de veriyor bana. Böylece ben telefonumu daha iyi yağmurdan korumuş oldum. Hem de gayet şık bir görüntüye sahip olmuş oldu telefonum arkadaşlar.
Ben İskender Sivrizeka.
Ve sıra geldi son buluşum arkadaşlar. Son buluşum hanımefendiler için. Biliyorsunuz kendileri çanta taşıdıklarını sanıyor ama çantaları birer valiz, haberleri yok. Belki de var, bilmiyorum, oraya girmeyeyim pek. Diyelim eve girmek istiyorlar. Kapının önüne geliyorlar. Çantayı açıyorlar efendim. Anahtarı bulana kadar mağma katmanına kadar iniyorlar. O kadar derine gidiyorlar ki adeta çocukluğunu buluyor bazıları arkadaşlar. Dedim ki sen kadınlarımız için ne yapabilirsin dedim. Hemen gösteriyorum ne yaptım ben. Şöyle Ben iki tane mıknatıs aldım. Birini anahtara monte ettim. Birini de elimde tutuyorum böyle. Yanımda cebimde taşıyorum ki bunu da çantada aramayın diye. İşte bu şekilde çantanın içinde birleşiyor ve bu sayede tek parça halinde bulmuş oluyorum. Erkekler de çantalarında tornavida olabilir, pense olabilir. Yani herhangi bir metal eşya olabilir. Onu bulmak için de bu tür mıknatısları kullanabilirsiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün sizlere birbirinden güzel 3 tane buluş gösterdim arkadaşlar. Umarım üçü de işinize yarar. Bu arada şuraya da tıklarsanız bizimkiler tavada omlet çevirmişler. O da çok eğlenceli bir video olmuş. Onu da izleyin derim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.